Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için çok lezzetli, çıtır çıtır, inanılmaz lezzetli bir tarif hazırladım. Kete tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Dışı çıtır, içerisi yumuşacık, kat kat, tel tel ayrılan bir tarif. Tüm detaylarını sizlerle paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime geçiyorum. İlk olarak ketemizin içinde kullanmak için harcını hazırlayalım. elli gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağı ısıtalım. Ardından iki su bardağı un ilavesi yaparak kokusu çıkana kadar kavuralım. Hafif pembeleşince ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Ara ara da karıştırmayı ihmal etmiyorum. Unun çok pembeleşmesi gerekmiyor. Sadece kokusu çıkması yeterlidir. Bir silme tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Daha sonra yarım su bardağı ceviz içi ekliyorum. Hazırlamış olduğum iç harcı soğumaya bırakıyorum. Şimdi hamuru hazırlıyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık süt ilavesi yapıyorum. bir su bardağı yoğurt ilavesi yapıyorum. Yoğurdun katı yerinden alalım, suyundan almayalım. iki yemek kaşığı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Daha sonra malzemelerimizi karıştıralım. Bu arada bütün malzemelerimizin odasında olmasına dikkat edelim. Sütü çok az bir miktarda ısıttım. Lütfen sıcağa yakın olmasın, ılık olsun. Bir silme yemek kaşığı kuru maya, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde un ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Spatula yardımıyla karıştırıyorum. Gerektiğinde un ekleyerek hamurumuzu hazırlayalım. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullanıyorum. Unun markası ve kalitesine göre bu miktar değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde un ilavesi yapalım. Spatula ile yoğurmakta zorlandığımda artık elimle hamuru yoğurmaya başlıyorum. İyi bir şekilde yumruklayarak hamurun yüzeyi pürüzsüz olana dek hamurumuzu toparlayalım. Bakın artık hamur elime yapışmıyor. Kıvamı da oldukça güzel, yumuşak kıvamlı. Ne çok sert ne de çok yumuşak olmalı. Kıvamı bu şekilde tezgaha alarak tekrardan iki üç dakika boyunca tezgahta da toparlıyorum. Hazırlaması oldukça pratik gerçekten de. Daha önce hazırlamayan izleyicilerim bile kete tarifimi kolaylıkla hazırlayabilirsiniz.
Hamuru toparladım. Üzerine bir poşetle kapatıp bu şekilde yirmi dakika boyunca bekletmemiz yeterlidir. Oda ısısında yirmi dakika boyunca bekletelim. Ardından bezeleri dört eşit parçaya bölüyorum. Portakal büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Bir miktar un serpiyorum. Bu sayede elime ve tezgaha yapışmadan bezelerimi yuvarlıyorum. Bu arada bezelerin de eşit olmasına dikkat edelim. Şimdi bezeler, bezelerden bir tanesini tezgaha alarak üzerine bol miktarda un serpiyorum ve oklava yardımıyla açabildiğim kadar incelikte açıyorum. Bu arada diğer bezelerin de üzerini kapalı tutalım ki kuruma olmasın. Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz, bir öneriniz varsa benimle paylaşırsanız sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Gerektiğinde un serperek oklavaya ve tezgaha yapışmadan hamuru açabildiğim kadar incelikte açıyorum. Bakın bu şekilde kocaman bir yufka haline getirdim. Bu incelik yeterlidir. Şimdi diğer bezeyi de açıyorum. Bu açmış olduğum yufkayı geniş bir tezgaha seriyorum. Diğer yufkayı da aynı şekilde açtım. Şimdi yüz elli gram eritilmiş tereyağını kaşık yardımıyla bol miktarda yufkamızın üzerine dökelim. Ve yufkanın kenarlarından içeriye doğru açıp kapatarak her yerine tereyağın gelmesini sağlıyorum. Bu sayede çıtır çıtır kat kat tel tel ayrılacaktır. Buna dikkat edelim. Şimdi açmış olduğum diğer ikinci yufkayı da üzerine kapatıyorum. Yine aynı şekilde bol tereyağı döküyorum ve tereyağının her yerine gelmesini sağlayalım. İsterseniz fırça yardımıyla da sürebilirsiniz ama yufkaları içeriye doğru kapatıp açtığınızda her yerine bol miktarda yağdan gelmiş olacaktır. Daha sonra hazırlamış olduğum cevizli unlu iç harçtan bol bir miktarda her yerine eşit gelmesi için serpiyorum. En uç kısımdan başlayarak sıkı bir şekilde rulo halinde saralım.
Hazırlamış olduğum ruloyu bir iki tık tezgaha vurarak tekrardan çok az bir şekilde çekiştirerek inceltiyorum ve artık bir tepsinin üzerine alıyorum. Diğer kalan iki bezeyi de aynı işlemi uygulayarak üzerine bir poşetle kapatıp buzdolabında yarım saat boyunca dinlendirelim. Bu yarım saat boyunca dinlendirme süremiz önemlidir. Lütfen buna dikkat edelim. Kullanmış olduğumuz, içerisine dökmüş olduğumuz tereyağının donması gerekiyor. Buzdolabında yarım saat dinlenen kete hamurlarımızı rulo bir forma getiriyorum tekrardan. Hamur kesme kartıyla her bir ruloyu dört eşit parçaya bölüyorum. Daha sonra iç harcının dökülmemesi için uç kısımları birleştiriyorum ve her iki ucundan tutarak içeriye doğru bastırıyorum ve bir beze haline getiriyorum. Uçlarını mutlaka kapatalım. Aksi halde pişerken, e, iç harcı dışarıya çıkar. Uç kısımlarını birleştiriyorum. Tekrardan merdane yardımıyla pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Ardından yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye açmış olduğum keteleri yerleştiriyorum. Ee, bir tepsi için dört adet kete yerleştirdim. Toplamda sekiz adet hazırladım. Kullanmış olduğum malzemelerden sekiz adet kete elde ettim. Üzerini kapatıp on beş dakika boyunca tepside dinlendirelim. Ardından yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında pişirelim. Bir adet yumurta sarısını on beş dakika boyunca dinlenen ketelerin üzerine de sürüyorum. Bu sayede üzeri nar gibi kızaracaktır. İsterseniz sıvı yağ da sürebilirsiniz ama yumurta sarısı sürmenizi öneriyorum. Bir bıçakla çizikler atıyorum. Tamamen görsel amaçlı. Şimdi fırına gönderiyorum. Ve artık ketelerimiz pişti. Altı üstü nar gibi kızarınca fırından alıyorum. Toplamda yirmi beş dakikada pişirdim. Bu süre kullanmış olduğunuz fırın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Keteleri fırından aldıktan sonra soğumaya bırakıyorum. Ve şimdi size de ne kadar güzel olduğunu göstermek istiyorum. Bu arada hala sıcak ama sabırsızlanıyorum. Bakın çıtır çıtır kat kat tel tel ayrılan nefis bir cevizli unlu kete hazırladım.
Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. İsterseniz ketenizi hazırladığınızda pişmeden önce buzdolabı poşetlerine koyup buzluğa da atabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde pişirdiğinizde de tamamen soğuduğunda buzdolabı poşetine koyup derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Ani misafirleriniz geldiğinde çıkarıp ısıttığınızda çok lezzetli olacaktır. Tarifim tamdır. Açıklama kısmına ekliyorum. Güvenle tarifimi deneyebilirsiniz. Bakın inanılmaz güzel oldu. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.